Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün üç Şubat iki bin yirmi altı günlerden Salı. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Son günlerdeki konu malum, malumunuz. Dün de bir izleyicimiz bize e, sormuştu. Tabii şey, yani irin yeni deşilmedi. Geçmişte irini kıyısından köşesinden e, deşen pek çok gazeteci oldu, basın mensubu oldu. E, onlardan biri de sayılabiliriz ama e, şey yapılmadı. Yani sakalımız olmadığı için e, ya da bu işi yapanların sakalı olmadığı için sözü dinlenmedi. Biz önce etrafımızdan başlayarak bugün pek çok yine e, konuya şey yapacağız, e, değineceğiz. E, ben ilk olarak çocuk, kayıp çocuklarla ilgili doksan yıl bin dokuz yüz doksan doksan bir e, teşekkür ederiz sevgili e, Daştani izleyicimize. E, bizden de İzmir'e selamlar, sevgiler efendim. İlk Kırşehir'de e, P K K'nın dağa çocuk götürdüğünü haber yaptığımı hatırlıyorum ben. bin dokuz yüz doksan doksan birli yıllarda. Dönemin valisiyle e, görüşmüştüm o, o haberi yaptığımız sıra araştıracağını söylüyordu. Sonra iki bin beş yılında Romanya'ya geldiğimizde Romanya'ya geldiğimizde burada şey çok yaygındı. Çocukların kaçırılmadan çok satılması çok yaygındı. Yasal boşluk vardı. Yasal boşluk vardı. Özellikle kız çocukları başta olmak üzere. Yani e, çocuklar satılıyordu resmen. Yani aileleri tarafından satılıyordu. Çünkü e, sudan çıkmış balık gibi e, eski rejimden e, çıkılmış insanlar yokluk içerisinde, perişan içerisinde, e, kapitalizmin kucağına düşmüş, e, ne yapacağını bilme, bilmiyor bir e, vaziyette. Sonra devlet buna değişik uygulamalar getirdi. Anne babaların terk ettikleri çocuklar var. Onlar da ayrı bir dram. Yani bu sefer işte çocuk bakıcılığı gibi bir meslek Romanya'da icat edildi. İşte gidiyorlar yalnız yaşayan bir kadına çocuk veriyorlar. Ama o kadın da işte haftada bir evine farklı bir erkek arkadaşını davet ediyorsa o çocuğun haleti ruhiyesini de siz düşünün, yani şey yapın. Bu istismar öteden beri e, yapılıyor idi. E, daha sonra e, geleceğiz. E, bu, ha, Romanya faslını bitirin, ben ondan sonra e, şey yapalım. Sonra gördük burada e, E, Fethullah Gülen e, okullarındaki bir öğretmenin, beden eğitimi öğretmeninin dokuz yaşındaki bir kız çocuğuna çocuğunu tacizden üç buçuk yıl ceza aldığını gördük. Sonra e, işte Dobromir'de o bir böyle kış günü kalktım gittim, şey yaptım, orada haber yaptık falan. Erkek çocukların cinsel tacize uğradığıyla ilgili olayları gördük, onu deşmiş olduk. Savcılığın el atmasını çabuklaştırmış olduk. Ardından orada da yine bir öğretmen karşımıza çıktı. Bu sefer Roman bir öğretmendi, sanat öğretmeni diye. Orada da o Roman sanat öğretmenini bizim FETÖ örgütü başta olmak üzere bazılarının, yani ortada altı tane çocuk olmasına rağmen tek bir suçmuş gibi, tek bir çocuğa cinsel taciz yapılmış gibi tek ceza almasını sağladılar. Yani kişi e, hapse atıldı, şey yapıldı falan e, ama e, bu bizdeki bazı şeyler de bunlara sahip çıkarak tek bir ceza almasını sağladı. E, tek bir kişiymiş gibi, çocukmuş gibi ceza almasını sağladı. Sağlan, sağladılar. Öbür tarafta Türkiye'de olup bitenleri, işte zaman zaman yurtlardaki çıkan haberleri falan biliyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ya orada genelde bir şey, yaygın bir inanış var. Yani on sekiz yaşı reşit olarak kabul ediliyor, değil mi? Yani on sekiz yaşı reşit olarak kabul ediliyor. on yedi olursa çocuk, on sekiz olursa reşit. Ha, bu ayrım modern dünyanın bir şeyi, ayrımı on sekiz yaş. Ama bazı cemaatlere göre, dini inançlara göre işte şey değil, yani daha küçük yaşlar şey sayılabiliyor. Yani cinsel taciz falan da sayılmıyor. Yani on üç on dört yaşındaki çocuklar da evlendirebiliyorlar. O Romanya'da da yaygın. Yani sadece bize şey yapmak mümkün değil. Burada Romanya'da Roman kökenli e, vatandaşların işte çocuk düğünleri, çocuk evlilikleri e, buranın da e, şeyinde, e, gündeminde. Bütün bunlarla beraber başka e, olan neler var? Bir takım e, rakamlar aktaracağım ama bir de şu var. Yani bizde e, benim çocukluğumda Salman amca diye bir amca vardı da o namazların ardında, kıldığı namazların ardında dua ederken Ya Rabbi işte az verip kızdırma, çok verip azdırma diye dua ederdi. Yani şimdi dünyada adaletsizlik almış başını gitmiş, işte Yoksulu varsılı e, ayrı mesele. E, bu sefer ne yapıyorlar? E, işte varlığın bazı kesimlerinde azdırdığını görüyoruz. Bugünkü bu Amerika'nın e, Epstein e, olayları e, bize onu gösteriyor. Azgınlığın e, zirveye çıktığı, tavan yaptığı bir e, döneme şey yapılıyor, giriliyor. Öbür tarafta mesela ben şeye baktım, geçmişte zenginler için özel sosyal ağ diye bir e, şey yapmışız, haber yapmışız. E, The Metropolitan Kulüp diye bir e, kulübe e, sadece e, oraya üye olabilmek için e, dokuz bin dolar ödüyormuş zenginler. Yani sadece onların haberleştiği e, bir e, şey, e, sosyal ağ. E, üyeler ayrıca da her yılda üç bin dolar ödüyorlarmış e, oraya. E, orada e, pek şey değil ama yani bu zenginlerin kendi arasında sadece cinsel istismar anlamında da değil, başka e, dayanışmalar amacıyla da e, şey yaptığını, yani bu haberin de e, Rusya'nın Sesi Radyosu tarafından yayınlandığını o zaman e, belirtmişiz. E, o kulübe üye olmak için de yirmi bir yaşını geçmiş olmak e, gerekiyor imiş. İstismara gelince bir organ nakli var bir. İşte çocukların satılışı var iki. Yani satılışı sadece e, bunu cinsel istismara dayanıyor diye de yorumlamamak e, lazım. Bir, fakirlikten dolayı satılıyor. İki, çocuğu olmayan kişiler e, alıyor. Öyle bir e, şey var. E, bu iki bin beşte benim geldiğimde Romanya'da hangi gerekçeyle olursa olsun bu çok yaygın idi. E, işte evlatlık olarak e, alınıyordu. E, öbür tarafta da bir de organ nakli e, faslı var. Bu organ nakli faslı o yıllarda yine e, zamanım olmadığı için bulup çıkartmadım ama bizim arşivimizde var. E, burada işte Romanya'da, Bulgaristan'da, şurada, burada, burada topladıkları organları götürüp Yunanistan'da Atina'daki bir merkezde toplayıp oradan da İsrail'e satıldığıyla ilgili bir şeyler vardı. Yani bu Epstein olayının içinde de İsrail'in nerede çıkar, neresinde çıkar veya çıktı da kapatılıyor mu onu bilmem ama bir yerlerinde çıkması lazım diye düşünüyorum. Yani onu nereden e, bildik? Bir de ilaç denemeleri var. Yani yetişkinlerde denendiği gibi e, çocuklarda da e, deneniyor. Mesela o zaman bizde çalışan bir kadın vardı. Geldi bana dedi ki burada bir klinik varmış. He, klinik e, kadınların sırtına krem sürüyormuş, güzelleştiriyormuş kadınların sırtını, güzellik kremi. Ben de manyak mısın kızım falan dedim. E, kadını tersledim.
Ee, on gün sonra geldi bana dedi ki Hamdi Bey dedi ki bana kızdınız da ben gitmedim dedi. O kadınların hepsinin sırtında çıban çıkmış dedi. Yani Amerika başta olmak üzere ilaç, ilaç üreten e, bazı ülkelerde deneme yasak olduğu için, yasalara uygun olmadığı için böyle doksan dokuzuncu sınıf e, kalkınmakta olan e, ülkelerde, geri kalmış ülkelerde de bu tip denemeler de oluyor. Yani o çocuklar bir de e, bu vesileyle de e, kullanıldığını belirtmek lazım. Şimdi gelelim onun ötesinde bir takım e, rakamlara. Mesela dört Ağustos iki bin on sekiz tarihli bir haber aktaracağım size. Bir milletvekili TÜİK verileri, yani TÜİK, Türkiye'deki işte Türkiye İstatistik Kurumu oldu. E, verilerine dayanarak kaybolan çocuklar hakkında bir rapor hazırlamış. Raporda son on yılda toplam yüz on altı bin doksan dört çocuğun kaybolduğu aktarılıyor. Yani devletin resmi rakamlarına dayanarak bir milletvekili bir rapor hazırlıyor. yüz on altı bin doksan dört çocuğun kaybolduğu aktarılıyor. Sadece iki bin on yedi yılında beş bin yedi yüz elli altı, yani son on yılda kaybolan çocuk sayısı bu. Ortalamaya vursanız yılbaşına yani on bir bin altı yüz on bir bin yedi yüz civarında çocuk şey yapıyor. Sadece iki bin yılında beş bin yedi yüz elli altı kız çocuğunun kaybolduğu belirtilmiş. Nereye gitti bu kızlar? iki bin on yedi yılında beş bin yedi yüz elli altı kız çocuğunun kaybolduğu belirtilmiş. Aynı milletvekilinin hazırladığı rapora göre iki bin on yedi yılında hakkında resmi olarak kayıp müracaatı yapılan ve güvenlik birimleri veya vatandaş tarafından bulunarak güvenlik birimlerine getirilen, yani kaybolan çocuk sayısı on bir bin beş yüz altmış üç olarak açıklandı. Bu çocuklardan iki yüz yetmiş üçü erkek, yüz sekizi kız çocuğu olmak üzere üç yüz seksen bir yabancı uyruklu olduğu aktarıldı. Yani bunlar da güvenlik birimlerine getirilip teslim edilmiş. Ee, şeyi söylemiştik. iki bin on yılında iki bin, beş bin yedi yüz elli altı kız çocuğunun kaybolduğunu söylemiştik. Ee, iki, yine iki bin on yedi yılında e, en fazla kız çocuklarının en fazla kaydı, kaybolduğu e, şehir de İstanbul olmuş.
Ee, İstanbul'da yıl içerisinde emniyet birimleri veya vatandaşlar tarafından bulunarak güvenlik birimlerine getirilen kayıp kız çocuğu sayısı ise beş yüz yedi olmuş. İstanbul'u Bursa, Kayseri, Ankara, İzmir ve Adana e, takip etmiş. Yine TÜİK verilerine göre iki bin on yedi yılında kaybolan on bir bin beş yüz altmış üç çocuğun yüzde otuz virgül altısı yani üç bin beş yüz kırk üçü bağımlılık yapan madde kullanıyormuş. Çocuklar bağımlılık yapan madde kullanıyormuş. yedi bin dokuz yüz yirmi sekizinin madde kullanılmadığı anlaşılmış. Ee, öte yandan iki bin yirmi yirmi üç yılları arasında yüz kırk altı e, çocuğun da e, davası çözülememiş. Nerede oluyor bu olay? E, Romanya'da. Yani Romanya'da iki bin yirmi ile yirmi üç arasında e, işte davalık olan yüz kırk altı çocuğun davası görülememiş, çözülememiş. E, ha, bir burada da yine e, belediye başkanı bu işe el atmış. Avrupa Birliği'nin yayınladığı rakamlara e, göre. E, on dokuz Aralık iki bin yirmi üç e, tarihli bir habere göre de iki bin yirmi üçün on bir ayında yedi bin beş yüzden fazla çocuğun kayıp olduğu bildirilmiş. Görüyorsunuz Romanya'nın da şeyden, e, Türkiye'den bir farkı yok. Türkiye'deki TÜİK'in rakamlarını aktardım size. E, bunların yarıdan fazlası devletin bakımındaymış. Yani bakım evindeymiş. Reşit olmayanların kaybolması ile kişilerin kaçakçılığı arasında yakın bir bağlantı var diyor bir milletvekili o zaman iki bin yirmi üç yılında. Ve milletvekili verdiği soru önergesinde e, şu soruları soruyor. Romanya'da iki binden başlayarak kayıp ilan edilen çocuk sayısı nedir? E, Alba ilindeki iki bin yirmi üçte kayıp ilan edilen çocuk sayısı nedir? Bunların kaç tanesi şimdiye kadar bulundu? Romanya polisi tarafından yılbaşından bu yana kayıp ilan edilen çocukların kaç tanesi bulundu diyor. Ee, Bakan Catalin Predeau tarafından imzalanan ve Dışişleri Bakanı e, Quatur Benone Despescu tarafından imzalanan İçişleri Bakanlığı'nın cevabı çocukların kaybolmalarının güncel durumunu e, sunuyormuş. Bu soru önergesine de İçişleri Bakanlığı e, cevap vermiş. Rumenlerin kayıpları ile ilgili olarak Romanya Emniyeti Genel e, Müdürlüğü kayıtlarda elde edilen istatistik verilerine göre iki bin yirmi iki bin üç yılları arasında üç yüz on bir bin üç yüz sekiz şikayette bulunulmuş.
Kayıp çocukla ilgili. Ve bunun otuz bir bin yüz altmış ikisi çözülmüş. Yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nün verdiği e, rakam bu. Son dört yılda yüz kırk altı çözülmemiş vaka var e, deniyor haberde. E, burada tabii her birim kendine göre baktığı için şey değişik. E, ayrıca polis e, işte bir milletvekiline hitaben yaptığı, e, verdiği cevapta konuya açıklık getirmiş. Rapor edilen kayıp vakalarının sayısı insan sayısına eşit değildir. Bir çocuğun kaybolması birkaç kez bildirilebilir demiş. Ha, burada mesela diyor ki üç yüz on bir bin üç yüz sekiz şikayet olmuş ya. Yani bunun içinde işte çocuk kaybolmuş, bulunmuş, ailesine teslim edilmiş filan ve sonra bir daha kaybolmuş. Ee, oradan e, hareket ediyor. Konuyu yumuşatmak için olduğunu sanıyorum. Yani tam o kadar e, şey olmayabilir diyor polis. Romanya'da iki bin yirmi üçün ilk on bir ayında kayıp olduğu belirtilen çocukların yarısı aile tipi evlerden veya koruyucu aileden e, geliyordu. Yani devlet, biraz önce söyledim işte, e, şeye çocuk bazı ailelere çocuk bakımı veriliyordu. Orada da yani yine o dönem benim yaptığım gözleme göre aile olmayan bir yere, yani sadece kadın olduğu için, yani devlet onun bakım parasını da ödüyor, yani bakım masrafını da ödüyor. Çocuk verilmesinin doğru olmadığını o zaman ben e, basında yer alan haberlere göre öyle değerlendirmiştim. Bazıları geri gelir, diğerleri akrabalarında veya arkadaşlarında bulunur. Çocukların kalıcı olarak ortadan kaybolduğu, kimsenin kaderi hakkında hiçbir şey bilmediği ve Romanya polisi tarafından sunulan istatistiklere girdiği durumlar da var. Kişilerde Kaçakçılıkla Mücadele Ulusal Ajansı iki bin yirmi iki için bir istatistik yayınlamış. Ee, kaç, e, reşit olmayan kaçak çocukların, yani kayıp çocukların yüzde on beşi devletin koruma sisteminden geliyor. Yani devletin yurtlarından e, geliyor. Son beş yılda yüz elli yedi e, böyle vaka olmuş. Onlar sistemden kaçma fikriyle cezbedilen maddi e, olasılıklardan yoksun, savunmasız çocuklardır diyor. Yani istediklerini elde edemeyen, alamayan e, çocuklardır. Kaçak ve reşit olmayanların korunmasıyla ilgilenen sivil toplum kuruluşları kalıcı olarak alarm veriyor. Devlet bu konuyu yönetmeye hazır değil. Mevzuat tavsiye edilemez. Personel yeterince yer almıyor. Yeterli koruma merkezleri yok. Bu kişi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın ülke raporlarında da yıllardır bildirilmiştir. Romanya Avrupa'da seks ticareti ve çalışma mağdurları için birincil kaynak olmaya devam ediyor.
Savunmasız gruplar arasında devlet kurumlarından gelen veya yıl e, de, sonra devlet kurumlarından ayrılan, yaşı geldiği için vesaire, ebeveynleri iş için yurt dışında seyahat eden çocuklar, Roman topluluk üyeli, üyeli, üyeleri, düşük eğitim ve gelirli olan kadınlar, göçmenler ve sığınmacılar e, yer alıyor bu e, seks ticareti ve e, mağduriyet konusunda. Durum yıllardır neredeyse hiç değişmeden kaldı. Yetkililer iki bin yirmide bir meclis komitesinde devletin bakımından gelenler de dahil olmak üzere kaçakçılık yapan reşit olmayanları konusunu tartıştı diyor. iki bin yirmi üçün ilk on bir ayında son yirmi iki yılın ortalamasının iki katı olan reşit olmayanlar kayboldu. Kayıp çocukların yarısı koruyucu ailelerden kalıyordu. üç bin iki yüz seksen yedi çocuk koruyucu ailede. Demek ki ailenin koruduğu çocuklar da ancak şey oluyor, o kadar oluyor. Şimdi bu şeye bakarken, geriye bakarken bir şeye de rastladım. Bu konuda bu konuyu değerlendirilen, değerlendiren bir yazıya da rastladım. Nafiz Kurucu isimli yazar bunu o dönem yayın yaptığı gazetede aktarmış. Çocuklar dünyamızın geleceğidir. Ne yazık ki en çok onlar ezilip sömürülüyor. Bu kötü alışkanlık ülkemize de bulaştı. Gittikçe de yaygınlaşıyor çocuk istismarı. Çocukları kaçırıp sakat bırakarak dilencilikte kullananlar eskiden beri vardı. Son dönemde bir de organ mafyası çıktı. Öldürüp organlarını çalıyorlar. Aman çocuklarınızı sokaklarda tek başına bırakmayın. İyi tanımadığınız kişilere de emanet etmeyin onları. Ülkemizde çocukların suç örgütlerine kiraya verenler var. Cezalandırılmadıkları için suça itilen ve karıştırılan çocuklar gittikçe çoğalmakta. Kendi işledikleri suçları çocukların üzerine atıp kurtulanlar e, kurtulanlar en çok ülkemizde var. Yani Türkiye'de var. Adam kendisi suç işliyor ya da e, işte erkek ya da kadın e, suçu işte reşit olmadığı için e, çocuğun üzerine atıyor. Çocuğun nasıl olsa kurtulacağını falan düşünüyor. Kanunlarımızda belli yaştan aşağıdaki çocukların ne kadar ağır suç işlerse işlesinler cezadan muaf tutulması suçları çoğaltıyor. Oysa Amerika'da çocuklar da suçlarının karşılığındaki cezayı çekiyor, idam edilebiliyor. Bunun savunulacak bir tarafı yok. Bizde aileler çoğu zaman suçu çocuklara işletiyor. Kendi çocuklarını da çocukların üzerine atıp kurtuluyorlar kendi suçlarını. Aile bireylerinin birbirinin suçlarını örtme ve koruma halinde sorumlu tutulmaması suçları arttırıyor.
Hukukta yani çocuğun başkalarına verdiği zararlardan ana baba maddi olarak zararı ödeme yönünden sorumludur. Fakat çocuğa suç işlettiklerinde cezalandırılmıyorlar. Suç cehennemi olmaktan çıkmak istiyorsak çocuklarını suç örgütlerinin kullanmasına göz yumanları ve evlatlarının suçunu gizleyenleri cezalandırmamız gerekiyor demiş yazar. O yönde önlem alınmış olsaydı birçok suçun önüne geçilmiş olunacaktı. Kalkınmamız bu kadar da baltalanmayacaktı. Terör eylemlerinde bile çocuklar kullanılıyor. Aileler istese bunu engelleyebilir. Engellemiyorlarsa suça katılmış sayılır. Bu kural e, yasalara konulmalı demiş. Bazı güçlü aileler çocuklarını o kadar şımartıyorlar ki her suçlarını öylesine örtüyorlar. Ki çocuk kendini istediğini asıp kesmeye yetkili sanıyor. Gündemdeki testere olayında böyle bir durum var. O zaman Türkiye'de bir testere olayı olmuş her neyse. Herkesin dikkatinden kaçmış. Kızcağızın sevgili olduğu delikanlıya benim seri katilim diye hitap ettiğini televizyon izlerken işittim. Oğlanın kendisine Avrupa yakasının kralı olarak hitap etmesini kızdan istediği anlaşılıyor. Avrupa yakasının kralıymış. iki yüz günden fazla bey gibi bakılarak lüks villada saklanma olanağı da verilen böyle bir sanığın suçlarında ailesinin payının olmadığını hangi vicdan sahibi ileri sürebilir? Aile bireyi olan suçluya adli makamlara haber vermemek bizden başka her yerde suçtur ve cezalandırılır. Aile bütünlüğünü koruma gerekçesiyle ülkemizi suçluların rahatça dolaşıp beslendiği bir cehennem haline getirmemeliyiz. Ceza kanunumuzda toplumun ve mağdurun, mağdurların zararına olan bu hükümler kaldırılmalı. Çocukları başkalarına zarar veren aileler nasıl o zararı ödemekle yükümlüyse çocuklarını suç örgütlerine kiraya verenler ve çocuklarının suç işlemesine engel olmayanlar da cezai sorumluluk taşımalıdır. Bazı kuzey ülkelerinde çocuklarla cinsel ilişkinin yasak olmamasını savunan partiler bile var. O ülkelerde çocuklarla cinsel ilişkiyi, ilişki yaygın durumda. Bu olaylar ve cinselliğin legalize edilip teşvik edilmesi de zengin batının bir başka hastalığı. Bu eğilimin bizde de bulaşma, bize de bulaşması önlenmeli. Ekonomik ve teknolojik konularda da batılılaşırken kendi kültür ve inançlarımızı korumak gerektiği daha bir önem kazanıyor. Suçların azaltılması ve işlenebilecek soygun ve cinayetlere engel olunması topluma huzur getireceği gibi ekonomiyi de canlandırır. Sokağa çıkmanın, hatta evinde güven içinde olduğunu sanarak uyumanın bile tehlikeli olduğu bir ortamda vatandaşlar çalışamaz ve e, üretemez. Sonunda ekonomi çöker. Çocuklara karşı işlenen ve çocuklara işletilen suçları azaltmak için kanunlarımızda değişiklik yapmak gerekir diyor. Bazen işte kanunda meseleyi tek başına çözmüyor. Ee, orada aile ve devletin e, müştereken e, şeyi olmadığı sürece, katkısı olmadığı sürece bu işlerde zor e, kurtulunur. Bu Amerika'daki kepazeliğe gelince e, işte o sistemin, düzenin getirdiği kepazelik. Yani tatminsizliğin, e, paranın verdiği şeyle azıtmışlığın zirvesi. Azıtmışlığın zirvesi ve oralara Türkiye'den e, çocukların götürüldüğü söyleniyor. Programın başından beri e, çizdiğimiz tabloya e, bakıldığı zaman, e, baktığımız zaman bunun çok da yadırganacak bir şey olmadığı, yeni bir şey de olmadığı, toplumun bilmediği bir şey de e, olmadığını belirtmeliyiz. Şimdi döndürüyor, dolaştırıyor aynı e, şey. Yani bunu toplumunun böyle olduğunu e, bilmiyor muydu? Biliyordu. Yani işte sağda solda e, bazı cemaatlerde e, falan bu tip çocuklara cinsel taciz olayı olduğu zaman e, ne oluyor yani? Ne oluyordu? Şimdi kalkıp hani toplumun bir kesimi buna farklı gerekçelerle duyarsız. Onu söyleyeyim. Yani o reşitlik yaşı, reşitlik yaşı e, kanunlardaki e, kanunlarda on sekiz. Ama onun öyle olmadığını düşünen kesimler var. Ya cehaletten dolayı ya dini gerekçeyle e, öyle e, düşünen de bir e, kesim var. E, burada söz konusu olan işte o çocukların kaçırılıp götürülmesi, e, bir meta gibi e, kullanılması, sakat bırakılarak dilendirilmesi vesaire. Kaldı ki medeni batı güya Çin'de çocuk işçi çalıştırıyorsunuz diye Çin'in malını zaman zaman e, almamaya, almama yolunu tercih ettiler, şey yaptılar. Ama e, bu tip pisliklerin de e, pek çoğu başta Avrupa olmak üzere Batı'da olduğu kesin, kesin ve bu işte uyuşturucu işi de bir başka e, baş belası bir konu. Evet efendim, bu akşam bu konuda söyleyebileceklerimiz bunlardan e, ibaret. Yarın akşam saat on dokuz otuzda e, görüşmek ümidiyle herkese iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın efendim.